Selamun Aleyküm kıymetli hemşerilerim. Hayırlı akşamlar diliyoruz. Bugünkü konuklarımız e, sanayicimiz, genç dinamik arkadaşlarımız, e, sanayide emek veren, uğraşan, mücadele eden, üretim yapan, istihdam yapan kardeşlerimiz. Yurt Mobilya e, kurucusu ve sahibi ustamız Haluk Kol kardeşimiz e, misafirimiz şu an. E, Haluk Kol e, kardeşimiz de şöyle kısaca bir özetleyelim. E, biz AK KOBİ bir ve e, üniversiteyle ilgili yaptığımız çalışmalarla ilgili bilgi verelim. E, bizler sıfırdan gelen e, genç e, arkadaşların, üretici, istihdam eden arkadaşların e, başarı hikayelerini e, ilimizde e, diğer girişimcilere örnek olsun diye e, böyle e, hazırladık. Bunlardan bilgileri aldık ve e, Ticaretin Sırları isimli kitabımızda da e, efendime söyleyeyim e, yer verdik. Haluk kardeşimiz e, bize yazdığı kadarıyla e, sıfırdan başlayan, mücadele veren e, bir arkadaşımız. Şimdi e, Haluk kardeşimize biz e, şöyle bir soru soralım. Kendisini ve firmasını bir tanıtın Haluk kardeşimiz.
Selamünaleyküm, iyi akşamlar diliyorum. Ben Haluk Kol, mobilyacıyım, imalat yapıyorum. Sıfırdan başladım. Ve hala devam etmekteyim işimde.
Evet. Şimdi bir de e, kuruluşla ilgili neler yapıyoruz? Yani işletmemizin tam yaptığı detaylara girelim. Evet.
E, mobilya imalatı, kapı imalatı, dekor işlemleri, ahşap işleri, bu işlerle uğraşmak durumundayım şu anda.
E, teşekkür ediyoruz e, Haluk kardeşimize. E, kendisiyle ilgili, firmasıyla ilgili bilgiler verdi bize. E, şimdi de e, ikinci sorumuz olan e, sorumuzu da e, AK KOBİ birimiz, Başkan Yardımcımız e, Yusuf İzzettin Çuvalkan e, Başkanımız e, sorusunu yöneltsin e, Haluk kardeşimize.
Teşekkür ederim başkanım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
AK KOBİ T V'yi tercih ettiğiniz için tekrar teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Benim sorum kısa olacak. İşletmenizi nasıl kurdunuz? Ee, kurduğunuz hakkında bilgi verir misiniz? Veya bir destek aldınız mı bir yerden?
Aynen. KOSGEB aracılığıyla dükkanımı açtım. Hala da devam etmekteyim şu anda.
Evet.
Devlet desteğiyle açtım.
Allah razı olsun. Allah devletimize zeval vermesin.
Amin cümlemize.
Amin. Teşekkür ederim.
Efendim çok teşekkür ediyoruz e, Yusuf İzzettin Çuvalkan Başkanımıza, e, artı e, Haluk Kol kardeşimize çok teşekkür ediyoruz. Şimdi bizlerin e, bu çalışmayı e, neden yaptığımızı biraz daha özetleyelim. Efendim şu an e, AK KOBİ birimiz üniversite ile birlikte yüksek lisans tezimiz olan e, bu projeler e, yeni girişimcilerin ve e, işine devam eden arkadaşların üretim, istihdam, e, katma değer üretmelerinde önündeki engel nelerse onları aşmak adına e, devletle e, yani sanayici arasında bir köprü vazifesi kuruyoruz. Onların sıkıntılarını dile getiriyoruz. Kendilerini dinliyoruz. Dinlediğimiz hususları e, insanlara aktarıyoruz. Ayrıca e, bizim e, ikinci bir çalışmamızda personel konusunda, yani şimdi diyelim e, Aziz kardeşimizin veya Haluk kardeşimizin yanında çalışan kişilerin belgelendirme diyoruz. Yani kalfalık belgesi olsun, çıraklık belgesi olsun. O tür hizmetlerin hepsini burada veriyoruz artık. Biz bilgileri alıyoruz ve e, KOBİ Genel Merkezimiz Ankara'da e, uzaktan eğitim marifetiyle uzaktan eğitimle o belgelerini tamamlıyor. Hangi belge veriliyorsa iki yüz kırk sekiz adet bu şekilde e, belgeler veriliyor. E, efendim bizim şu an Aksaray'daki e, bu çalışmamızın gayreti Aksaray'dan, Aksaray'ımızda daha çok üretim, daha çok istihdam, daha çok katma değer e, üretim Aksaray'ımızı hep birlikte el ele daha iyi noktalara getirmenin yollarını arıyoruz inşallah. E, bu temennilerle e, programımızı kapatıyoruz. Gelen arkadaşlara çok teşekkür ediyoruz efendim.